Sorunuz şimdi, Japonlarda nasıl millettir? Onu tasvire zaferyab olamam, hayrettir. Şu kadar söyleyeyim, dini mübinin orada ruhu feyyazı yayılmış, yalnız şekli Buda. Siz gidin, saffeti İslam'ı Japonlarda görün. O küçük boylu, büyük milletin efradı bugün. Müslümanlıktaki erkanı siyanette ferit. Müslüman denmek için eksiği ancak tevhid. Doğruluk, ahde vefa, vade sadakat, şefkat. Acizin hakkını korumaya samimi gayret. Acizin hakkını korumaya samimi gayret. En ufak şeyle kanaat. Çoğa kudret varken, yine ifrat ile vermek, veren eller darken. Yine ifrat ile vermek, veren eller darken. Kimsenin ırzına, namusuna yan bakmayarak, yedi kat ellerin evladını kardeş tanımak. Öleceksin denilen noktada merdane sebat. Yeri gelsin, gülerek, oynayarak terki hayat. Nefsinin ihtirasını söyletmeyerek, nef'i şahsiyi umumunkine kurban etmek. Daha bunlar gibi çok nadire gördüm orada. Adem'in en temiz ahfadına malik bir ada. Adem'in en temiz ahfadına malik bir ada. Dikilip sahile binlerce basiret iman, ne kadar maskaralık varsa kovulmuş kapıdan. Ne kadar maskaralık varsa kovulmuş kapıdan. Gece gündüz açık evler, kapılar mandalsız. Herkesin sandığı meydanda bilinmez hırsız. Herkesin sandığı meydanda bilinmez hırsız.